Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu makrome bileklik nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Bunun için gerekli olan malzemeleri açıklamalar kısmında da yazacağım. Dersimize geçebiliriz. 6 tane 90 santim uzunluğunda olan iplerimin uçlarını eşit bir şekilde tutuyorum. Hepsi 12 santim olacak kadar uçlarından pay bırakıyorum ve bunları tezgahıma tutturuyorum. Yerleştirdikten sonra en sağdaki ipimi sol tarafa doğru çapraz bir şekilde meyil vererek tutuyorum ve alttaki olan ipleri sırasıyla düğüm atacağım. İp uzantım sağ tarafa doğru çıkacak şekilde ikişer ikişer düğümlerimizi atıp bırakıyoruz. Birinci düğümümü attım. İkinci düğümümü atıyorum. Sıkıştırdım ve bıraktım. Sıra geldi ikinci ipimize. Yine aynı şekilde ip uzantım sağ tarafa doğru çıkacak şekilde birinci düğümümü attım. İkinci düğümümü atıyorum. Sıkıştırıp bırakıyorum. Sırasıyla alttaki olan ipleri teker teker düğümleyerek bırakıyorum. Sabit tuttuğumuz ipimiz çapraz ve yan şekilde durması lazım. Birinci düğümümü attım. İkinci düğümümü attım. Sıkıştırdım ve bıraktım. Sonuncu ipimizdeyiz. Bir düğüm attım. Sıkıştırdım. İkinci düğümümü attım, sıkıştırdım ve bıraktım. Şimdi iplerimizi çifter çifter ayıracağız arkadaşlar. Düzeltmeler yapıyoruz. Birinci çift, ikinci çift, üçüncü çiftimi düzeltiyorum. İkinci kenardaki sağdan ipimi tutuyorum. Sağ elimle sabit tutuyorum. En baştaki olan ipimi alacağım. Bu sefer ip uzantım sol tarafa doğru çıkacak şekilde iki tane düğüm atıp bırakacağım.
Burada ipleri çift çift tutarak hareket edeceğiz arkadaşlar. Birinci çiftimi tamamladım ve bırakıyorum. Sıra geldi ikinci çiftime. Yine aynı şekilde ikinci olan ipimi alıyorum. Gördüğünüz gibi sağ elimle sabit tutuyorum. Bir üstteki ipiyle de düğüm atacağım. İp uzantım sol tarafa doğru çıkacak şekilde bir çift düğümümü atıp bırakıyorum. İkinci çiftimizi de ördük. Sıra geldi üçüncü çiftimize. Üçüncü çiftimizi de aynı işlem yapacağız. Görmüş olduğunuz ipi sağ elimle sabit tutuyorum. Bir önceki ipiyle de düğüm atma işlemi yapacağım. İp uzantım sol tarafa doğru çıkacak şekilde düğümümüzü atıyoruz. Ve iplerimizi tekrardan düzeltiyoruz. Birinci aşamada nasıl yaptıysak aynı örme işlemini tekrarlıyoruz. Sağ baştaki en uçtaki ipimizi sol tarafa doğru yan bir şekilde meyil veriyoruz. Alttaki olan ipleri sırasıyla düğüm atacağız. İp uzantılarımız sağ tarafa doğru çıkacak şekilde ikişer ikişer düğümlerimizi atıp bırakıyoruz.
Evet, örme işlemimizi tamamladık. Tekrardan iplerimizi düzeltiyoruz. Çifter çifter ayırıyoruz. Yine çift çift olarak örme işlemi yapacağız. Sağ kenardaki ilk çiftimi alıyorum. Görmüş olduğunuz ipi sağ elimle sabit tutuyorum. Bir önceki iple de düğüm atacağım. İp uzantısı sol tarafa doğru çıkacak şekilde ikişer ikişer düğümlerimi atıp bırakıyorum. Birinci çifti tamamladım. Sıra geldi ikinci çiftimize. İkinci çiftimi aldım. Görmüş olduğunuz ipi sağ elimle sabit tutuyorum ve bir önceki iple de düğüm atıyorum. Üçüncü çiftimizdeyiz. Bir düğüm attım, sıkıştırdım. İkinci düğümümü attım, sıkıştırdım ve iplerimi tekrardan düzeltiyorum. En baştaki ipi sağ kenardaki sol tarafa doğru meyil veriyorum. Ve alttaki olan ipleri teker teker düğümleyeceğim. Evet, sıramızı tamamladık. Bu örme tekniğini arkadaşlar kendimiz videoyu başa sararak takip edebiliriz. Kendi bileklik ölçümüzü yakalayana kadar örme işlemini yapıyoruz. Ben kendi bilekliğim için 12 santimi kullandım. Sizler de bilekliğinizi ölçerek bu santimi daha uzun tutabilirsiniz. Aşağıda bıraktığımız ip uzantıları fazla gelecektir. İplerin 3 tanesini bir yönde, diğer kısmını bir yönde ördüğümüz için.
Aşağıda kalan ip uzantıları orantısız bir şekilde kalacaktır arkadaşlar. Bunun 3 tanesini sabit örüp 3 tanesini bıraktığımız için ip uzunluklarının hepsini eşit kesme durumundayız. Uç kısmını tamamlayacağız. Şimdi bilekliğimizin sağ kenarındaki 4 tane olan ipimizi makasla kesip çakmakla yakacağız. Diğer kenar için de yine aynı şekilde sivri olan kısım sabit kalacak. Diğer parçaları, diğer ip uzunluklarını sıfır noktasından kesip çakmakla yakacağız. Ve asansör kısmına geçeceğiz şimdi birazdan. Yine bilekliğimizin ucundaki orantısız ipleri düzeltiyoruz keserek. Hepsini aynı eşit ölçüde yapıyoruz. Asansör kısmına geldi sıra. Asansörde bildiğimiz bileklik kapama örgüsünü kare düğüm yapacağız. Evet, bilekliğimizi tamamladık. Siz de bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar.